He, bunlar yasak şeyler değil. Ben hepsini veririm Peri'ye.
Bakın Ankara'dan geldim. Sabah uçağımı kaçırdım, o yüzden geç kaldım. Hiç mi şansım yok kızımı görmeye?
Yok vallahi ya. Keşke olsa. Ama yani isterseniz bir sabah uğrayın ha. Ya da yok sabah uğramayın çünkü e, okul var. Ee, o zaman siz okula gidin, rahat rahat görürsünüz ha.
Aslında hafta sonuna kadar buradayım. Bir ara giderim. Okulun adı Özel Şan Koleji değil mi?
He, Şan Koleji. Çok şanlı, şöhretli, iyi bir okul. E, Tarabya'da zaten kime sorsanız gösterir.
Tamam, peki. Sizden bir şey daha rica etsem. Bu hediyelerimi Peri'ye verdiğiniz zaman benim sevgilerimi de iletin, olur mu?
He, iletirim he.
Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.
İnsan insan ya. Bak elimi de sıktı. İnsan var, insan var ya.
Bunlar ne?
Abi Peri'nin babası getirmiş ha. Kızına üç beş şey almış ha.
Şu az önce gelen herif Peri'nin babası mıymış?
He abi. Nasıl bak, eli yüzü düzgün, beyefendi bir insan ya. Ya hani geçenlerde Peri'ye bir sürü şey yollamıştı ya. Peri de hepsini çöpe attırmıştı. Ya ben bu kızı gerçekten anlamıyorum ya. Ya sen şimdi kendini, ha bu adamı, ya sen şimdi evini Allah'ını seversen sen niye yakıyorsun yani ya? Şeker gibi adam ya. Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu kızın kafa kırık yemin ederim.
Bilip bilmeden boş boş konuşma Halil. Her tipi iyi, kıyafeti düzgün insan adam mı sayılıyormuş?
Abi ben bir insanın gözüne bir bakarım, içini okurum. Ha, seceresini çıkarırım ha. Ben o adamın iyi biri olmadığını anlasaydım, iki dakikada buradan şutlardım zaten. Neyse ben şimdi bunları Fitnat'a vereyim, o da kıza versin. Sevinir diyeceğim ama çöpe atacak yine yani.
Verme, at gitsin.
Abi yok olmaz. Atacaksa o atsın vallahi. Bize ne abi? Belki ihtiyacı falan vardır yani. Ya biz teslim aldık, biz teslim edelim abi. Ya yönetmenlik öyle diyor. Ben öyle demiyorum vallahi.
Tamam tamam bırak sen, ben veririm.
Eh.
Bu sefer de tepki gösterirse bir daha bu adamdan gelen hiçbir şey kabul etmiyorsun. Tamam mı?
Heh.
Hadi çık sen.
Tamam.
Vallahi her ne kadar manyak ruh hastası da olsa... Yani ben üzülürüm Onur ölürse.
Bence Onur kötü bir çocuk değil.
Tabii tabii. Bir kanatları eksik.
Hatta canım kafasındaki de melek haresi. Biz onu huni zannediyoruz. O da bizim içimizin fesatlığı tabii.
Ay siz geçin dalganızı. Ben ciddiyim. Elinde değil çocuğun da. Deren'i çok seviyor işte, o yüzden böyle yapıyor.
Kızım, her seven Onur gibi davransaydı memlekette kadın kalmazdı.
İyi vallahi. Biri bizi çok sevsin ama biz istemeyelim. Ama onlar çok seviyor diye kaçırılalım, öldürülelim, yok edilelim. Seven insan sevdiğine zarar vermez.
Ya o da doğru. Ama yine de ölmesin ya. Herkes iyileşebilir. Yani her kötü iyi olabilir. Yani ben buna inanıyorum en azından.
İnan anam sen inan, biz tutmayalım seni.
Bunlar sana gelmiş.
Kimden?
Baban, üvey baban getirmiş. Sana sormadan çöpe atmak istemedim.
Buraya mı gelmiş? Burada mı şimdi?
Gelmiş ama gitti şimdi.
Hayatım gitmiş, korkma.
Ne korkacağım ya?
Niye korkacaksın ki? Söyle bana, niye korkacaksın? Ne oluyor kızlar? Peri'nin meselesini bana anlatabilirsiniz. Bilirsem belki yardım ederim. Anlatın bana.
O anlatmadıkça biz tek söz edemeyiz Nizam amca. Israr etme.
Allah belanı versin. Allah belanı versin. Bırak artık peşimi. Benim peşimi bırakmıyorsun Seda, yeter.
Alo.
Çok kötü şeyler oldu.
Sen ağlıyor musun?
Onur, Onur bulunamadı. Öldüğünü düşünüyorlar.
Bulamamışlarsa öldüğü kesin değil.
Ben yapamadım. Sen kazandın.
Anlamadım.
Başaramayacaksın, bu çocukları kurtaramayacaksın demiştin ya. Haklı çıktı. Sen kazandın, artık sevinebilirsin.
Senin bir suçun yok İnci Hanım.
Çok bekletmemişimdir umarım.
Yo, hava aldım biraz.
Evet arkadaşlar, şimdi kısa çöp çekiyoruz. Kısa çöpü çeken ne yapıyor? Markete gidiyor.
Çek bakalım canım.
Ne?
Çek tatlışkom sen. Sen eğlendin, uyuyabilirsin. Sen çek bakalım tatlışko. Aşkım perişkom. Markete gidiyorsun tatlım.
Ve neler alıyorsun? Tuzsuz çiğdem, çikolata ve gazlı içecekler.
Narin, sen bir şey istiyor musun?
Bye.
Size bu ülkede korku salan tüm erkekler adına ben özür dilerim. Korkmayın diye sizi hızlıca geçmek istedim. Kusura bakmayın.
Korkma, ben seni korurum.
Defol git. Ne istiyorsun benden?
Ben seni görmeye geliyorum. Sen yüzüme bile bakmıyorsun.
Çünkü senden iğreniyorum. Senden nefret ediyorum. Defol git artık benim hayatımdan.
Kalbimi kırıyorsun ama. Böyle olur olmaz şeyleri öğretmenlerine, arkadaşlarına da anlatıyorsun. Hiç hoşuma gitmiyor. Ne demiştim ben sana? Bizim küçük sırrımız demiştim değil mi?
Ne istiyorsun benden artık?
Kaç ameliyat geçirdim biliyor musun ha? Bak, bak! İyice bak. Bu izler geçmiyor ama. Suratımı toparladılar ama bütün vücudum bak böyle. Baksana.
Sen ölmediğine dua et.
Çok sıktın, yürü arabaya.
Bırak kolumu bağırırım.
Bağır hadi, bıraktım. İstediğin kadar bağır. Resmi olarak babanım. Hafta sonunu benimle geçirmen için iznim de var. Bağırsan ne olur? Hadi bağır. Bıraktım. En fazla polis gelir. Onunla da bir şekilde hallederim. Değil mi?
Ben seninle hiçbir yere gelmiyorum.
Sana yürü arabaya dedim.
Bırak diyorum beni, bırak diyorum. Bırak.
Kahretsin!
Aa! Nizam amca? Ne oldu? Niye geldin?
Şey ben sıcak poğaça getirdim. Bir de Peri'yi merak ettim. Yolunda mı her şey?
Evet, e, Peri içeride de biz Narin'e Ceren'in babasının cenazesine gidiyoruz.
Babası mı öldü Ceren'in?
Evet, kıza destek olmaya gideceğiz.
İnci Hanım nerede?
Ya onlar ayrı gelecekler.
Onlar kim?
Ee, biz Emir Bey'le sabah kahvaltı yaptık da hep beraber. E, Peri gelmek istemedi cenazeye. E, işte biz de onu eve bıraktık. Çıkıyorduk şimdi.
E buyur gel içeri Nizam amca.
Yok yok gerek yok. Siz kahvaltı yapmışsınız. Bunları martılara atarım.
İnci Hoca'ya geldiğinizi söylerim.
Bir şey mi kızdı şimdi bu?
Ay ne bileyim anlamadım ki. Neyse hadi çıkalım biz.
Kaç ameliyat geçirdim biliyor musun ha? Bak, bak! İyice bak. Resmi olarak babanım. Hafta sonunu benimle geçirmen için iznim de var. Bağırsan ne olur? Hadi bağır. Bıraktım.
Ne istiyorsun benden?
Kalbimi kırıyorsun ama. Bak böyle olur olmaz şeyleri öğretmenlerine, arkadaşlarına da anlatıyorsun. Hiç hoşuma gitmiyor. Ne demiştim ben sana? Bizim küçük sırrımız demiştim değil mi?
Kim o? Kim o? Kim o? Kim o? Kim o?
Boşuna bağırma, kimse yok.
Defol buradan. Ne istiyorsun benden? Niye rahat bırakmıyorsun beni? Ne istiyorsun?
Bak bu yangından sonra vücudum ne hale geldi biliyor musun ha? Kollarım, bacaklarım, sırtım.
Beter ol! Şallık herif! Sen benim bütün hayallerimi çaldın. Şimdi tekrar ayağa kalkmaya çalışıyorum. Ne olur artık bırak benim peşimi!
Emir Bey, yani aslında gerçekten böyle her defasında bırakmanıza gerek yok.
Gereklilik değil ki, benim hoşuma gidiyor.
Peki.
Geçen akşam konuşurken size bir şeyler söylemiştim, hatırlıyor musunuz?
Hayır, hatırlamıyorum. Yani unuttum herhalde. Neyse.
Aslında her şeyden önce size bir şey itiraf etmem gerekiyor benim. Benim bu okulu almamdaki...
Peri? Peri?
Peri! Peri aç kapıyı! Eğer konuşursan yemin ediyorum sadece sen değil anneni de yakarım. İkinizi de harcarım yemin ediyorum. Beni buraya sen çağırdın. Konuşalım diye davet ettin. İçeriye aldım, konuşuyorduk. Duydun mu? Duydun mu? Şimdi yavaş yavaş bırakacağım. Sesini çıkarma. Söz mü?
Ne yapıyorsun sen ya? Kızım sakin ol.
Sen benim çocukluğumu öldürdün.
Peri, indir şunu.
Ama çocuklara kıyılmaz.
Peri şunu indir.
Sen ölmeyi hak ediyorsun.
Peri indir şunu. Hayır! Hayır! Peri! Ne yapıyorsun kızım? Ya! Delirmiş bu, yemin ediyorum ki kendisi çağırdı beni eve konuşalım dedi.
Senin ne işin var lan burada?
Lan ne işin var senin? Beni o çağırdı diyorum sana.
Bir daha böyle yaklaşırsan seni ben öldürürüm. Tamam mı? Defol. Defol!
Bir şey söyle ne olur. Peri iyi misin? Ne olur korkutma beni, bir şey söyle lütfen. Of nasıl bıraktım ben seni, nasıl bıraktım ben seni?
İyi misin?
Pericim, Peri. Of! Yalnız bırakmayacaktım onu. Siz iyi misiniz?
İyiyim, iyiyim. Merak etmeyin.
Ne yapacağız şimdi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.